Arkadaşlar iyi günler. Yeni yayınıma hoş geldiniz. Bu yayınımda da Cahiliye devri ve bununla ilgili gerçeklerden bahsedeceğim. Cahiliye devri maalesef zamanımızda anlamından gayet kopartılmış bir şekilde bilinen, hatta hiç bilinmeyen bir devir ve bu devre dair de birçok hurafe ve yine yanlış inanış var. Fakat videoma başlamadan evvel lütfen kanalıma abone olmayı, daha sonra videomu beğenmeyi, sağda solda paylaşmayı, yorumlar yapmayı unutmamanızı istiyorum. Çünkü kanalımın büyümesiyle beraber inşallah ben de daha fazla videolar yapabileceğim. Cahiliye devrinin anlaşılabilmesi için öncelikle bizim cahiliye kelimesinin bir tanımını anlamamız lazım ama cahiliye teriminin de kullanılma tarihselliğine bir bakmamız lazım. Yani cahiliyenin ne olduğunu değil de cahiliyenin ilk önce tarihte ne şekilde anlaşıldığını bir anlamamız gerekiyor. Buna baktığımız zaman biz İslamiyet öncesinde de bir cahiliye kelimesinin varlığından haberdar oluyoruz. Yani daha İslamiyet gelmeden evvelki Mekke ve Medine'de yaşayan insanlar cahiliye kelimesini kullanıyorlar ve bunu kullandıkları zaman da eskinin kötü adetlerinden bahsederken anlatıyorlar bundan. Yani cahiliye kelimesi sadece İslam'dan evvelki devirlerle alakalı değil. İslam'dan önceki devirlerde de daha önceki kötü anlayışlar ve kötü inanışlar bağlamında cahiliyeden bahsediliyor. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla cahiliyeden bahsederken bizim aslında bu tarihselliği anlamamız gerekiyor. Yani cahiliye demek aslında herhangi bir şekilde bir konunun herhangi bir şekilde İslamiyet konusundaki cehaleti, bilinmezliği falan değil. O anki durumda mevcut olan bilinmezliği anlatıyor aslında. Zaten Kur'an'daki referanslara baktığımız zaman da bu şekilde görüyoruz. Kur'an'da 4 farklı yerde geçiyor cahiliye ve buradaki ifadelerde de aslında geçmişten bahsediliyor ve geçmişteki bir takım kötü şeylerden bahsediliyor. Yani bıçakla keser gibi İslamiyet'ten evvel hayvan gibi yaşıyordunuz da İslamiyet'ten sonra insan oldunuz falan kastı yok da burada. Esasen İslamiyet gelmeden evvelki bir takım kötü uygulamaların İslamiyet sonrasındaki değişmiş iyi halleriyle kıyaslanmasını görüyoruz. Yani peygamberden evvelki bütün herkes maymun gibi yaşıyordu falan gibi bir kasıt Kur'an'a baktığımız zaman da zaten çıkartılamaz. Fakat İslamiyet'ten sonra bu cahiliye olayı gerçekten farklı bir hal almış ve cahiliye terimi çok farklı değişik şekillerde kullanılmış ve maalesef yine 1950'lerle beraber yepyeni bir anlama kavuşmuş. Bunu da benim daha evvelki videolarımda da bahsettiğim arkadaşlar yapmışlar. Yani İslamiyet'i moderniteyle beraber yeniden tanıtmaya ve yeniden tanımlamaya çalışan bir takım düşünürler cahiliyeye de bu bağlamda farklı bir mana vermişler. Bunların başında Mevdudî geliyor. Mevdudî Pakistan'da çıkan bir arkadaş ve bu arkadaş da maalesef diğer ekürleri gibi, yani Necip Fazıl ve Seyyid Kutup gibi terör örgütlerinin kuruluşunda emek harcamış ve terör örgütü kurmuş adamlardan bir tanesi. Şimdi hemen bana saldıracaksınız biliyorum. Aa, bunlar ne zaman terör örgütü kurdu? Hayır arkadaşlar, Necip Fazıl'ın biliyorsunuz İPTA-C diye bir terör örgütü var. Necip Fazıl bizzat bu örgütün kuruluşunda falan görev almamış olabilir ama İPTA-C'ciler biliyorsunuz Necip Fazıl kendi dini ve fikri önderleri olarak görürler. Seyyid Kutup da bugün bizim bildiğimiz IŞİD'in ve El-Kaide'nin ve değişik formlardaki terör örgütlerinin kurucularından biridir. Kendisi bizzat elbette Terör eylemi falan orkestre etmemiştir ama şu anda gidin işte İdlib'e ya da herhangi başka bir yere, IŞİD'in olduğu Libya'ya falan, orada Seyyid Kutub'un adından çok fazlasıyla bahsedildiğini göreceksiniz. Mevdudî de aynı şekilde Pakistan'daki terör örgütlerinin sıklıkla fikirlerine ve düşüncelerine müracaat ettikleri bir adamdır. Peki bu üçü niye cahiliyeden bahsediyorlar? Bu üçünün cahiliyeden bahsetmelerinin ve cahiliyeyi böyle çok fazla kötülemelerinin nedeni aslında o pratikleri günümüze uygulamaya çalışmalar. Yani aslında bu üçlü ve bu üçlüden ilham alan günümüzün İslamcıları cahiliyeyi aslında eleştirirken günümüzdeki İslam dışı uygulamaları eleştiriyorlar ve bu uygulamaların başına da laiklik geliyor. Dolayısıyla laikliği de cahiliye devrinin bir parçası haline getirdiğinizde o zaman nasıl cahiliye savaşıldı ve peygamber nasıl cihad ettiyse laikliğe karşı da savaşmanız ve cihad etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu üçlünün geliştirmiş olduğu cahiliye terimi her türlü aslında terörist bir faaliyet oluyor. Günümüzde cahiliye terimini kullanan arkadaşların cihatçılıkları ve cihada yakın bir takım söylemlerde bulunmaları zaten aynı şekilde görülebilir. Maalesef cahiliyeyi cahiliye olarak bilip cahiliyeyi bitirmemiz lazım, cahiliyeyi yok etmemiz lazım falan diyen adamların hepsinin bir şekilde teröre kanalize olmalarının maalesef kaynağında bu var. Cahiliye ile ilgili genelde bilinen prototip bir takım ifadeler vardı. İşte putperestlik falan gibi. Cahiliye ile ilgili tek iyi şeyin edebiyat olduğu söylenir İslami kaynaklarda genelde. Bir tek ona laf edemiyorlar çünkü dili aynen kullanmışlar. Fakat biz cahiliye devrini İslami tarih kaynaklarında araştırdığımızda aslında bize bambaşka bir tablo çıkıyor. Yani bu üçlü ve bu üçlüyle beraber modernizmle bezenmiş İslami anlayışın bize anlattığı cahiliye anlayışından farklı bir anlayış var aslında. Cahiliye gerçeklerini Mehmet Azimli'nin Cahiliye'yi farklı okuma kitaplarından öğrenebilirsiniz. Ben o kaynaklardan genel itibariyle çıkarttığım ana başlıklar şu şekilde. Bir kere Ebu Cehil diye bir adamın cehaletinden bahsedilir ve Ebu Cehil nasıl cahil değilse işte bu kafirler de aynı böyle cahildir falan denir. Halbuki Ebu Cehil dediğimiz Amr bin Hişam esasen cahil bir adam değildir. Gayet kültürlü, gayet bilgili, hatta birden fazla dil bilen zengin bir adamdır. Ebu Cehil'in cehaletinin nedeni onun cahil olması değildir. Ebu Cehil'in çok ahlaksız bir adam olmasıdır. Ebu Cehil kasten insanları köleleştirmiştir. Ebu Cehil kasten cariyelerini Müslüman oldular diye fuhuş yapmaya zorlamıştır. Fahişeliğe zorlamıştır. Ebu Cehil kasten bir takım Müslümanları sırf Müslüman oldular diye alıp köleleştirip ondan sonra da eziyetle dövmüş, dayakla bunları zorla dinlerinden döndürmeye falan çalışmıştır. Ebu Cehil'in cehaleti de bundan gelmektedir. Zaten herhangi bir cahil insanın cehaleti bundan gelir. Ateizm niye cehalettir? Ateizm neden ergenliktir? Çünkü sen Allah gibi bir şeyin varlığını inkar edebiliyorsan senin kesinlikle ve kesinlikle cahil olman lazım. Ha dil biliyorsun, dilin biliyorsun. Hayır kardeşim bak, bütün varlık bir yokluktan gelmiş. Sen buna inanabiliyorsan eğer cahilsin. Dolayısıyla bu cehalet adamın aslında cahiliye devrinde falan yaşadığını göstermez. Bu cehalet aslında adamın iman ve ahlak penceresinden cehaletini gösterir. Peki bununla savaşılması mı gerekir? Hayır, hayır. Kesinlikle <laughs> şiddet falan Kesinlikle böyle bir şey olamaz. Sen adama cahil diyebilirsin ama bunu kesinlikle bir saygı ölçüsünde yapman gerekir. Peki Ebu Cehil niye öldürülmüştür? Ebu Cehil öldürülmüştür çünkü bu bir savaşta gerçekleştirilmiştir. Bedir Savaşı bildiğiniz gibi Mekke'deki müşriklerin Medine'yi kuşatmaya gelerek Medinelilerin canlarına ve mallarına çökmeye çalışmalarının, yani haksız gasp etme faaliyetlerinin sonucunda gerçekleştirilmiştir ve bir meşru müdafaa savaşıdır. Ebu Cehil de o şekilde ölmüştür. Kaldı ki sadece Ebu Cehil değildir o cahillerin başı. Velid bin Muğire, As bin Vail gibi adamlar da vardır bu cahillerin içinde. Fakat işte cahiliye devrinin biz mesela kaynaklarda baktığımız zaman aslında insanların tamamen din iman konusundan falan bağımsız olduklarını görmüyoruz. Nitekim mesela Hazreti Peygamber İhlâs suresini ilk okuduğunda Mekke devrinde bir tane hizmetçi kadın, yahu babam da bize sürekli bu sureyi okurdu falan diyor. Yani İhlâs suresi diye bir sure aslında var. Normalde bilinen bir sure yani. Ve Hristiyanlar için zamanın Mekkelileri söylemişler. Şimdi ben bunu söylediğim zaman Müslüman arkadaşlar o bir saniye ya Kur'an bir yalan mı, peygamber mi uydurdu falan diyor. O arkadaşları hemen ilgili videolarıma yönlendiriyorum. Çünkü sadece bu konuyla alakalı 3 tane video yaptım ben. Fakat burada eksiklenmemize falan gerektirecek bir şey yok. İhlâs suresi kadim bir sure. İhlâs suresi 10.000 yıl evvel de söylenebilecek bir sure. Allah doğmamıştır, doğurulmamıştır. Sizin aranızdan herhangi bir insan gibi biri değildir. Bunu bilmek için illaki İslamiyet'e ihtiyaç duymuyoruz. Allah bilir bu sure ta Göbekli Tepe inşa edilirken bile vardı. Çünkü eğer Allah vardıysa onun herhangi bir insana benzetilmemesi gerekir. Şimdi sen bunu İslamiyet geldiğinde söylüyorsan bu senin illaki şimdi söylendi, bundan evvel yoktu falan demeni gerektirmez. Aynı şekilde işte bu Haniflik dini falan uydururlar. Kaynaklara baktığımız zaman biz böyle bir şeyin de olmadığını görüyoruz. Hanif davranan insanlar var. Putlardan uzak davranan insanlar var. İşte Hristiyanlığa ve Yahudiliğe mesafeli olan insanlar var. Peygamber de bunlardan biri ama bunlar Haniflik diye bir dine inanmıyorlar. Yani böyle bir din yok yani. Ama bunu işte sırf diğerlerine uzak tutmak için peygamberi böyle bir şey uyduruyorlar. Halbuki biz biliyoruz peygamber mesela normalde putlara atanan etlerden falan yemiştir. Kendisi de bunu söylemiştir. Bunu söyleyince senin peygamberin eksilmiyor Müslüman kardeşim. Bunu söyleyince senin dininden herhangi bir parça gitmiyor. Yani senin dinin hiçbir zaman yoktu ve 1400 yıl evvel icat olmuş bir şey değil. Mesela Allah inancı da böyle bir şey. Cahiliye devrinde Allah inancı var. Cahiliye devrinde Kur'an'daki bütün Arap adetleri, görenekleri var. Abdest var, gusül abdesti var. Arkadaşlar gusül abdesti ta Babiller zamanında var. Yani 4000 yıl evvel gusül abdesti diye bir şey var. Misvak kullanmak var ve Araplar arasında çok yaygın bir adet. Sadece peygamber yapmıyor bunu. Sadece Cebrail geldi gösterdi de işte peygamber misvak kullanmaya başladı diye bir şey yok. Hayır. Diş temizliğini yapan müşrik Araplar da misvak kullanıyorlar. Hatta Yahudiler de misvak kullanıyor o devrin. O zamanda yaşayan, o yörede yaşayan Hristiyanlar da misvak kullanıyorlar. Namaz kılıyorlar ki biz mesela Ortodoks bazı Yahudilerde namaz adetini hala görüyoruz. Günümüzde dahi namazı görüyoruz. Namaz muhtemelen binlerce yıldır var ve peygamber bunu icat etmedi. Muharrem orucunu mesela biz bugün sünnet diye tutuyoruz ama Muharrem orucunu daha o gün müşrikler tutuyorlar. Fıtır sadakasını veriyorlar. Ramazan kurban bayramları var. O yüzden umre denen, hac denen şeyler de var. Cariyeler, köleler bilmem ne, bunların hepsi Kur'an'da nasıl geçiyorsa eski devirde, yani cahiliye dediğimiz devirde Aynen mevcutlar. Ve bu günümüzde işte hani çok Müslüman olmak için falan belli bir takım İstanbul'da Fatih'te falan giyiyorlar ya böyle sarıklar, cübbeler, kara çarşaflar, bilmem neler. Bu adetlerin, bu olayların hepsi peygamber gelmeden evvelki Arabistan'da olan şeyler. Yani sen şimdi sarık takıp kafana cübbe giyip ondan sonra kadınlarını çarşafa falan sokup ninja gibi sokakta gezdirdiğinde aslında peygamberin ya da peygamberin eşlerinin uyguladığı bir şey değil. Onlardan binlerce yıl evvel yapılmış bir şeyi yerine getiriyorsun. Ve bugün günümüzde hala o sarıklar giyiliyor Arabistan'da. Yani bugün günümüzde sarık giyen, misvakla dişini temizleyen falan arkadaşlar İslam'a falan değil. 1500 yıl evvelki Araplara uyuyorlar. Sizin o peygamber adetidir, sünnettir falan dediğiniz şeyler Arap adetidir ve sünnet münnet falan filan değildir. Hiç alakası bile yoktur. Bildiğin Bedevi Arabının, yani çölün ortasında yaşayan, medeniyetten uzak ve insanlıktan da bir bağlamda uzak insanların adetleridir. Sen bu çöl adetini getirip din diye kafana uyduruyorsan arkadaşım maalesef yanlış yapıyorsun ve senin cahiliye diye tenkit ettiğin, cahiliye adeti bunlar, cahiliyenin şeyleridir, cahiliyenin pisliğidir falan dediğin şeyler aslında bugün %80 oranında bizzat Kur'an'ın içinde var. Ve sen bunları da aslında cahiliye adeti olarak göremediğin için işte bu dikotomi yaşanıyor. Yani IŞİD denen şey de buradan çıkıyor. Neden IŞİD denen şey çıkıyor? Neden sen bugünün laikliğine cahiliye adeti dediğin zaman otomatik olarak terörizm oluyor? Bu mecburen oluyor. Çünkü senin dediğin bu unsurların hepsi aslında bizzat Kur'an'ın içinde var. Ve senin din diye inandığın, din diye tapındığın şeylerin hepsi olmasa da %80 oranında çoğunluğu aslında cahiliye devrinden sana gelmiş olan itikatlar. Dolayısıyla iyi bir Müslüman olarak, ahlaklı, şerefli, namuslu bir Müslüman olarak senin yapman gereken ne? Senin yapman gereken Kur'an'ı okurken veyahut da herhangi bir hadis kitabını okurken, herhangi bir tarih kitabını okurken, herhangi bir ilmihal kitabını okurken yahu bunların ne kadarı cahiliye devrinden bana kaldı ve ben bunların ne kadarını bir Müslüman olarak yapmak zorundayım şeklinde bir soru olmalı. Bizim günümüzde sadece faizi, efendime söyleyeyim başörtüsünü falan sorgulamamız gerekmiyor. Bizim aynı zamanda namazı, orucu falan da sorgulamamız gerekiyor. Haccı da sorgulamamız gerekiyor. Acaba biz hac yapmalı mıyız? Bu gerçekten bir İslam şartı mıdır? Yoksa Arap adeti midir? Namaz mesela, biz bunu peygamber kıldığı için kılmak zorunda mıyız? Yoksa peygamber bunu aslında zamanındaki Araplara aykırı durmamak için mi yapmıştır? Oruç mesela Kur'an'da açık açık söylüyor. Sizden evvelkilere de ben bunu diyor emrettim. Dolayısıyla aslında senin o Ebu Cehil dediğin adam belki de oruçluydu öldüğünde. Ama şimdi biz bu orucu hala bugün tutmaya devam etmeli miyiz? Veyahut da ne şekilde tutmalıyız? 30 gün mü tutmalıyız? Ramazan ayında mı tutmalıyız? İşte bizim bunların hepsini arkadaşlar oturup mantıklı bir şekilde tartışmamız lazım. Neyin cahiliye, neyin Müslümanlık olduğunu da bugün tek tek bizatihi sorgulamamız lazım. Ve bu sorgulama yapılırken de sakın arkadaşlar korkmayın. İslam'dan çıkarız, Müslümanlıktan çıkarız, yeni din uydururuz falan. Hayır kardeşim, İslam dediğin şey, Müslümanlık dediğin şey bir kere dinamik bir şey. Dolayısıyla ben şunu da demiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. Namaz kılmayın, oruç yok falan. Onlar da zaten şarlatan. Namaz yok diyenler, oruç yok diyenler falan. Onlar da ayrı bir şarlatan. Onlar da ayrı bir namussuz. Ben onlara girmiyorum. Ama ben şunu söylüyorum. Eğer namaz kılıyorsan, eğer oruç tutuyorsan, eğer bir Allah'a inanıyorsan bunların hepsini Ayrı ayrı tek tek mantığa oturtman lazım güzel kardeşim. Bunlar işte Kur'an'da yazıyor falan diye yapamazsın. Neden? Çünkü Kur'an'da bir sürü şey yazıyor ve onların hiçbirini yapmıyorsun. Demek ki senin namazı, orucu falan da sorgulaman lazım. Ve eğer ben mesela namazımı, orucumu yapıyorum. Çünkü ben bunların beni Allah'a yaklaştıran ibadetler olduğunu biliyorum. Beni daha iyi bir insan yapacağına inandığım için yapıyorum. Eğer beni daha iyi bir insan yapacağını bilmezsem yapmam. Ve senin de yapmaman lazım. Ve cahiliye devri diyerekten kestirip attığın şeylerin aslında bizatihi İslam'ın %80'ini falan oluşturduğunu da iyi bilmen lazım. Bu bağlamda cahiliye aslında sizin günlük hayatınızda sürekli uyguladığınız bir şey olabilir. Ve o yüzden de sizin bu tür şeyleri söylerken iyi düşünüp taşınmanız lazım. Son bir ek olarak söyleyeyim, mesela cahiliye devriyle ilgili sık sık kullanılan şey nedir? İşte Hazreti Ömer Efendimiz gitmiş de kendi çocuğunu gömmüş falan. Arkadaşlar kız çocuklarının gömülmesi tamam belki o devirde var ama çok ama çok minimal bir uygulama. Ve Kureyş'in neredeyse hiçbiri yapmıyor. Çok küçük bir kabile yapıyor. Hazreti Ömer'in de mensup olduğu bir kabile yapıyor. Onlar da çok az oranda yapıyorlar. Ve mesela bu çocuk gömülmeyle alakalı o Arap Yarımadası'nda belki o zamana kadar gömülen çocukların hepsinin toplamı bugün Türkiye'de bir senede kadın cinayetinde ölen kadınların toplamından daha fazla değildir. Bu bağlamda siz günümüze bakmalı, kendinize bakmalı, cahiliye falan dediğiniz zaman gidip hemen evinizde en yakın bulduğunuz aynaya bakmalı ve kendinizin ne kadar cahil olduğunuzu anlamanız gerekmektedir. Bunu yapmadığınız zaman ve insanlara bu tür suçlamaları yaptığınız zaman işte demin belirttiğim bu üçlemedeki arkadaşlar gibi, Seyyid Kutup gibi, bilmem kim gibi gider IŞİD'i kurarsın, gider El-Kaide'yi kurarsın. Ondan sonra da cahiliye diye gider el alemin özgür, laik, namuslu, ahlaklı, şerefli insanlarına ahlaksızca, namussuzca saldırırsın ve sen de Müslüman falan değil, terörist olarak bilinirsin. İnşallah anlatmak istediğimi tam olarak anlatabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tür videoların devamının yapılmasını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve yorumlar yazmayı, daha sonra da bu videoyu sağda solda falan paylaşmayı unutmayın. Emin olun eğer daha fazla destekçim olursa, daha fazla insana ulaşabilirsem o zaman daha fazla video yapma ihtimalim de olacaktır. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.